Merhaba arkadaşlar, Grafx kanalına hoş geldiniz. Bugün trading dünyasında son yıllarda en çok konuşulan iki kavramı ele alacağız. S M C yani Smart Money Concepts ve I C T yani Inner Circle Trader yaklaşımı. Birçok yerde bu kavramları duyuyorsunuz. Ama aralarındaki ilişki, farkları ve gerçekten neyi ifade ettikleri konusunda çoğu kişi kafa karışıklığı yaşıyor. Bu videoda S M C nedir? I C T nedir? Farkları nelerdir? Avantajları ve yanılgılarıyla birlikte detaylı şekilde inceleyeceğiz. Eğer hazırsan introdan sonra başlayalım. Önce şuradan başlayalım. Neden S M C ortaya çıktı? Uzun yıllar boyunca piyasada kullanılan klasik yöntemler, yani trend çizgileri, R S I, M A C D gibi indikatörler traderların ana araçlarıydı. Bunlar bazı durumlarda faydalı olabiliyor ama çoğu zaman gecikmeli çalışıyorlar. Yani fiyat çoktan hareket ettikten sonra sinyal veriyorlar. Bunun sonucunda küçük yatırımcı yanlış yerde işlem açıyor, stop oluyor ya da karını erken kapatıyor. İşte bu noktada insanlar şunu sormaya başladı. Madem piyasalarda büyük oyuncular var, yani bankalar, fonlar, piyasa yapıcılar, neden biz onların izini sürmüyoruz? İşte Smart Money Concepts böyle doğdu. Peki S M C tam olarak nedir? Smart Money Concepts adından da anlaşılacağı gibi akıllı paranın konseptleri. Buradaki akıllı para dediğimiz şey piyasada gerçekten ağırlığı olan, fiyatı oynatabilen sermayedir. Yani büyük bankalar, likidite sağlayıcılar, yatırım fonları, hatta bazen merkez bankaları. Onlar bir pozisyona girdiğinde piyasa yön değiştiriyor. Bizim amacımız da onların izini sürmek. Şimdi S M C'nin temel kavramlarını biraz açalım. Birincisi likidite bölgeleri. Küçük yatırımcıların stoplarının toplandığı yerlerdir. Fiyat genellikle bu bölgeleri hedefler. Çünkü büyük oyuncular işlem açmak için likiditeye ihtiyaç duyar. Trend oluşumu gibi durumlarda, örnekteki gibi, bu trendin altında pek çok küçük yatırımcının stopu bulunur ve fiyat bu likiditeleri hedefleyerek önce o stopları patlatır. Yani küçük yatırımcıların emirlerini alır ve sonra fiyatı istedikleri seviyeye taşırlar. İkincisi order block. Bu büyük oyuncuların topluca işlem yaptığı mum bloklarıdır. Genellikle trend değişiminden önce oluşur. Üçüncüsü fair value gap yani F V G. Bazen fiyat öyle hızlı hareket eder ki mumlar arasında boşluk oluşur. Bu piyasanın dengesiz kaldığını gösterir. Fiyat çoğu zaman dönüp bu boşluğu doldurur ve sonra yoluna devam eder.
Ve tabii ki market structure. Yani piyasanın yükseliş mi, düşüş mü yoksa dönüş mü yaptığını okumaktır. Daha yüksek tepeler ve daha yüksek dipler varsa trend yukarıdır. Daha düşük tepeler ve daha düşük dipler varsa trend aşağıdır. Şimdi gelelim I C T'ye. I C T aslında bir kişi. Michael Huddleston. İnternette Inner Circle Trader olarak biliniyor. Bu kişi Smart Money konseptini sistematik hale getiren ve milyonlarca insana ücretsiz olarak öğreten bir eğitmen. Bugün gördüğünüz birçok S M C eğitim seti aslında I C T'nin öğrettiklerinden esinlenmiştir. I C T'nin videoları yüzlerce saat sürüyor. Yani oldukça detaylı. I C T'nin öne çıkan bazı kavramları var. Birincisi Liquidity Grab, yani likidite alımı. Fiyat genellikle bir bölgeyi kırar gibi yapar. Küçük yatırımcıların stoplarını alır. Sonra ters yöne döner. İşte bu piyasadaki klasik manipülasyonlardan biridir. İkincisi P D R A, Premium ve Discount bölgeleridir. Yani fiyat pahalı mı, ucuz mu? Hangi seviyelerden işlem açmak mantıklı? Bunu anlamamıza yardımcı olur. Üçüncüsü Kill Zones. Londra açılışı ve New York açılışı gibi zaman dilimlerinde piyasa daha net hareket eder. I C T bu saatlere çok önem verir. Çünkü büyük paranın en aktif olduğu dönemlerdir. Şimdi ikisi arasındaki ilişkiye bakalım. I C T aslında S M C'yi daha detaylı anlatan bir sistemdir. Yani S M C genel konsepttir. I C T ise konsepti düzenli şekilde öğreten kişidir. Aradaki fark şöyle. Matematik dersinde herkes dört işlemi bilir. Ama bazı öğretmenler bunu çok basit, anlaşılır yöntemlerle anlatır. I C T de tam olarak bunu yapıyor. S M C'nin teorik tarafını alıp pratik bir sistem haline getiriyor. Burada bir yanılgıyı da düzeltelim. Bazı traderlar sanıyor ki S M C veya I C T kesin kazandıran bir sistem. Hayır. Bunlar size piyasanın arka planını gösterir. Ama yine de risk yönetimi yapmak zorundasınız. Stop kullanmazsanız ya da lot büyüklüğünüz yanlışsa S M C bilginiz size fayda etmez. Peki avantajları neler? Birincisi, piyasayı indikatörlere bağlı olmadan okumayı öğreniyorsunuz. Bu size daha profesyonel bir bakış açısı kazandırıyor. İkincisi, küçük yatırımcının düştüğü tuzakları fark ediyorsunuz. Mesela herkes aynı trend çizgisini izlerken siz arka planda büyük oyuncuların hangi seviyelerde likidite topladığını görüyorsunuz. Üçüncüsü, stratejinizi daha sistemli hale getirebiliyorsunuz. Yani piyasa size rastgele değil, belirli kurallarla hareket eden bir düzen gibi görünmeye başlıyor. Şimdi biraz pratik örnek verelim.
Diyelim ki euro dolar paritesinde fiyat yukarı doğru çıkıyor. Ama sonra sert şekilde geri dönüyor. Çoğu kişi trend kırıldı deyip panik yaparken siz S M C mantığıyla bakarsanız şunu görürsünüz. Fiyat önce yukarıdaki stopları avladı, sonra aşağıdaki order bloğa indi. Yani aslında büyük oyuncular likidite topladı. İşte bu farkı anlamak size piyasada bambaşka bir vizyon katıyor. Bir başka örnek, Bitcoin grafiğinde dev bir fair value gap oluştuğunu düşünün. Küçük yatırımcı kaçıyor fiyat diye panikle long açarken siz diyorsunuz ki hayır, fiyat buradaki boşluğu doldurmadan yoluna devam etmez. Ve gerçekten de birkaç gün sonra fiyat dönüp o boşluğu dolduruyor. İşte bu yüzden S M C ve I C T son yıllarda bu kadar popüler oldu. Çünkü indikatörlerin ötesinde piyasanın gerçek mekanizmasını anlatıyor. Tabii ki bunları öğrenmek kolay değil. Yüzlerce saatlik eğitim gerekiyor. Ama temel mantığını kavradığınızda grafiklere bakış açınız tamamen değişiyor. Özetle S M C akıllı paranın konseptleri demektir. I C T ise bu konsepti öğreten, sistemleştiren kişidir. İkisini rakip gibi değil, birbirini tamamlayan parçalar gibi düşünmek lazım. S M C size çerçeveyi verir. I C T ise o çerçevenin içini doldurur. Artık S M C nedir, I C T nedir ve farkları nelerdir sorularına net bir cevap verebiliyorsunuz. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca siz bu yaklaşımı kullanıyor musunuz? Yoksa klasik teknik analizle mi devam ediyorsunuz? Yorumlarda belirtin. Görüşmek üzere.